Bu rampa zaten, bak yukarıdan çekilen fotoğraf. Buraya bırakmış gitmiş çocuk, görevli arkadaş. Diğeri de diğer yetkili, Haşim Balaban'ın yetkili, hiç bakmadan. İkisi de yetkili şey. Yetkili. Evet. Mart ayında bir araç aldık. Sıfır bir araç. 2 ay sonra Haziran ayında bizi yazılım güncellemesi için davet ettiler yetkili servise. Aracımızı teslim ettik. Teslim tutanaklarımız var, her şeyimiz mevcut. Saat 11 civarında teslimimizi yaptık. 11.30'da bizi aradılar. İşte bir kaza var, bir gelmeniz gerekiyor falan diye ki servisin verdiği araçla bir yere gidiyorduk. Yoldaydık, yoldan döndük. Bir baktık aracımız kaza yapmış. Rampaya bırakılmış, rampadan geri geri çıkan başka bir servisin, yine yetkili servisin aracı aracımıza çarpmış. Sıfır araç hasarlı, kazalı bir duruma geldi. Sonrasında yaşananlar daha üzücü. Yani 10 gün orada bekledi. 10 gün serviste, yetkili serviste aracımız bekledi. Hiçbir işlem yapılmadı. Ondan sonra bir yetkililerimizle görüşelim. İşte orada müşteri hizmetleri, hani ulaşabileceğimiz bütün makamlara, bütün yetkililere ulaşmaya çalıştık. Ancak sonuç alamadık. Ondan sonra da biz hasarlı bir şekilde aracımızı yetkili servisten aldık. Sanayide tamirini yaptırdık. Ve bu süreci de yargıya taşımaya karar verdik. En önemlisi sorumluluk kabul etmemek. Bizim aracımız sokakta kaza yapmış gibi bir muameleye maruz kaldık. İşte sigortadan alacaksınız nasıl olsa. Evet alacağız zaten, sigortadan alacağız. Haklarımızı biliyoruz, şeyimizi biliyoruz ama burada bir emanet edilen araca zarar verme durumu var. Mala zarar verme durumu var, ihmal var. Yani yaklaşımı anlatmama imkan yok. Yani bir yetkili serviste yaşayabileceğinizi düşünmeyeceğiniz şeylerle karşılaştık. İşte arkadaşımız aracı rampaya park etmiş, bırakmış, rampada bırakmış servise giriş rampasında. Diğer araç da geri geri çıkmış. Bu kadar. Yani aracın kazanın oluş şekli böyle belli zaten, fotoğraflar var, aynı anda tutanaklar tutuldu. Hani onunla ilgili hani bizim evet ihmalimiz, sorumluluğumuz yok denmiyor. Ama çözümüyle ilgili hiçbir şey geliştirilmedi. Gibi karşı tarafla bağlantı kurdunuz mu diye sordular en son. Hani restleştik gibi bir şey oldu. Sıfır, sıfır sorumluluk. Hani hiç sanki biz oraya aracımızı teslim etmemişiz, onların sorumluluğunda değilmiş gibi. Sokakta bir kazaya karışmışız gibi bir muamele gördük. Bilinçli bir tüketici olarak haklarımızı arayacağız. Şöyle yapayım. Bir tane en güzel şöyle yukarıdan çekilen vardı.
Melek Akar yeni aldığı aracını yazılım güncellemesi yapılabilmesi için yetkili servise bıraktı. Ardından hiç beklemediği bir olayla karşılaştı. Yetkili serviste bekleyen araç rampaya çıkarıldıktan sonra başka bir araçla kazaya karıştı.
Geçelim fotoğrafları yavaş yavaş.
Alayım.
Şöyle hani rampa olduğu da belli olsun.
Melek Akar servis yetkililerinden bir çözüm beklerken sanki otomobil dışarıda bir kazaya karışmış gibi muameleyle karşılaştı. Şimdi ise hukuki süreç başlatarak hakkını aramaya çalışıyor.
Başımıza gel, pişmiş tavuğun başına gelmeyenler gelebiliyor. Aracımız hangi marka? Peugeot 3008 2 milyon, neredeyse 2 milyon. Valla işte öyle başımıza gelmeyen kalmadı maalesef. Yani yetkili servis çok ilginç diyor ya, sokakta kaza yapmış gibi şey yaptık. Muamele gördük.
Ya sonuçta
Yani bir de onlar çağırdı, ısrarla çağırdılar. Güncelleme var, güncelleme var. Ondan ben getirdim.
Gülmeyin ama.
Tamam.